Herkese selam. Aile destek yardımı alanlar, S E D yardımı alanlar, engelli maaşı alanlar, evde bakım maaşı alanlar beni kesinlikle iyi dinlesin. Bu hatayı yaparsanız maaşınız kesilir ve yeniden başvurmak zorunda kalırsınız. Arkadaşlar, şimdi bu saydığım yardımları alan vatandaşlar kesinlikle ve kesinlikle taşınma benzeri olaylarla farklı bir ile taşınacaksa taşınmadan önce adres değişikliği yapması gerekiyor. Eğer adres değişikliği yapmadan taşınırsanız aylık yardım ve maaşlarınız kesilecektir arkadaşlar. Eğer aynı mahalle, sokak, ilçe, il içinde bir yere taşınacaksınız arkadaşlar, on gün içinde Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na bildirmeniz gerekmektedir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bu soruya böyle bir cevabı var arkadaşlar. Araştırmasını yaptım. üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında ikamet değişikliği halinde yardım durdurulmaktadır. Bu durumda önceki ikametin bulunduğu il, ilçedeki kayıtlı bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, S Y D kısaltılmış arkadaşlar, Vakfı tarafından hane dosyasının yeni ikamet adresinin bulunduğu il, ilçedeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na transferinin talep edilmesi gerekmektedir diyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.